Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yanımda yine Osman Arda var. Bugün sizinle resim yapacağız. Hoş geldin Osman Arda.
Hoş bulduk.
Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı sakın unutmayın diye hatırlatmamı yapayım. Bu videoyu da izledikten sonra beğenirseniz çok sevinirim. Bugün sizinle bir resim yapalım istedim ben. Temel işte çizgilerden başlayalım. Çok öyle detaylı bir şey olmasına gerek yok. Bir tane ağaçla başlayalım mesela. Tamam mı Osman Arda?
Tamam.
Evet.
Ortaya mı çizeceğiz?
Siz de kaleminizi, boya kalemlerinizi, kağıdınızı hazırlayın ve bizimle beraber çizmeye başlayın. Nereye istersen Osman Arda. Şimdi öncelikle böyle bir yayla, bir de tam karşısına böyle bir yay çizdim kahverengiyle. Evet. Şimdi altına bu şekilde köklerini çizdikten sonra, çizdin mi Osman Arda?
Çizdim.
Kökünü de çizelim. Yeşil boyamı aldım ve küçük kısa kısa ovallerle ağacıma şekil veriyorum. Ağacımın genel çizgileri belli oldu. Bu bir elma ağacı olsun istiyorum ve üzerine ucunu kırdım. <laughs> O zaman mandalina ağacı olsun. Mandalina ağacımızı şu şekilde. Osman Arda'cığım, sen bu arada kırmızı kalemimizin ucunu açabilirsin.
Tamam.
Genelde resim yapmak zor gelir ama böyle basit küçük teknikler bilirsek biz de çok güzel resimler yapabiliriz. Evet, ben şimdi hiçbir resmin boyasız kalmaması gerektiğini inanıyorum ve ağacımı renklendirmek istiyorum.
Boyamayı da yaparken çocuklar, bakın bu çok önemli. Hep aynı yöne doğru boyarsanız resminiz çok daha güzel görünür. Aşağı yukarı başlayıp sağa sola çevirirseniz güzel olmaz. Osman Arda nasıl gidiyor? Sevdin mi resim yapmayı?
Evet.
Keyifli mi?
Evet, keyifli.
Sen en çok hangi boya türüyle resim yapmayı seviyorsun Osman Arda?
Mavi ve yeşil.
Renk olarak mavi ve yeşil ama işte kuru boya mı, pastel boya mı, gazlı boya mı?
He, en çok kuru boya.
Kuru boya mı seviyorsun?
Evet.
Ben de kuru boyayı seviyorum. Hem temiz oluyor, ellerim kirlenmiyor yaparken. Hem silinebiliyor, hatamı silebiliyorum.
Ama birazcık zor siliniyor.
Evet, renkli, evet, renkli boyalar birazcık zor siliniyor.
Kurşun kalem gibi değil. Zor siliniyor.
Evet, bu şekilde boyadığımızda aynı yöne boyamak çok önemli. Evet, başta gövdesini çizdiğimiz boyayla da gövdeyi boyayıp
Ağacımızı tamamlıyoruz.
ağacımızı tamamlıyoruz. Osman Arda, resim yapmayı seviyor musun sen? Resim yapmak eğlenceli mi?
Eğlenceli.
Ben de seviyorum. Ben boyama yapmayı da çok seviyorum. Çok kaliteli vakit geçirmiş oluyoruz.
Hem biraz da kendimizi de geliştiriyoruz boyamada.
Evet. Ama aynı yöne boyamak önemli değil mi Osman Arda?
Evet.
Evet sevgili çocuklar.
Evet. Bu şekilde boyamamızı tamamladık. İsterseniz daha koyu bir yeşille şu ağacın sınır çizgilerini daha da belli edip, neyle göstereyim, şu daha koyu bir yeşil. Şu şekilde ağacımızı daha belirgin şekilde de getirebilirsiniz. Bugün ağaç çizmeyi planlamıştım ben. Bence güzel oldu. Sen ne dersin Osman Arda?
Bence de güzel oldu.
Seninki de çok güzel olmuş. Eline sağlık. Evet çocuklar, siz de bugün ağaç çizdiniz. Bu boş kalan yerleri irili ufaklı bu ağaçla doldurup bir mandalina bahçesi yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar.